Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü konumuz sözcükte çok anlamlılık. Her denemede illaki bir tane soru gelen bir konu. O yüzden önemli aslında. Konuyu anlamaktan ziyade bol soru çözmeniz lazım aslında. Yani burada belli başlı bir konu değil. O yüzden önemli olan benim için bol soru çözmek. Çünkü her denemede fix çıkar ve gerçek LGS'de de sorarlar. Yani çıkar. Bu tip soruları çok soruyor lgs. Şimdi sözcükte çok anlamlılık ne demek arkadaşlar? Şimdi Türkçe çok katmanlı bir dil. Yani biz normal günlük hayatta da kullandığımız zaman bir kelimeyi ya da bir cümle söylediğimiz zaman herkes farklı anlama gelecek şekilde anlayabiliyor o kelimeyi. Şimdi sözcükte çok anlamlılıkta bir kelimenin birden fazla anlama gelecek şekilde kullanılmasına ben ne diyorum? Çok anlamlılık diyorum. Şimdi bakalım sarmak sözcüğü. Şimdi dolma sarıyorum diye yaprağı parmağıma doladım. Şimdi dolma sarmak burada kağıt veya bir bitki yaprağıyla dolamak anlamında kullanılmış arkadaşlar. Asma çardağı sardı demişim. Şimdi sarılıp tırmanmak anlamında kullanılmış burada. Evdekilerin hepsi bana sarıyor. Yani aslında bana saldırıyor. Beni bu şeyler tedirgin ediyor demek istiyor. Şimdi tabii ki de Türkçe'de biz tüm Türk Dil Kurumu'ndaki bütün anlamları tabii ki bilemeyiz belki ama anlamlardan çıkarmaya çalışabiliriz arkadaşlar. Yani bunları mesela atıyorum evdekilerin hepsi bana sarıyor dedik ya. Bunu günlük hayatta kullandığım zaman ya ne anlıyorum aslında ben buradaki sarmak kelimesi ne anlama geliyor? O şekilde bakarsanız sorulara daha kolay doğru cevaba gitme şansınızı arttırır. Yoksa tabii ki gidin açın Türk Dil Kurumu'nun bütün kelimelerin anlamlarına bakın, öyle bir şeyimiz yok tabii ki. Cümlelerdeki anlamlardan çıkarabilirsiniz. Bu da neyden çıkacak? Soru soru çöze çöze olacak arkadaşlar. Şimdi çarpmak kelimesine bakalım. Şimdi çarpmak kelimesini de ben birden fazla anlama gelecek şekilde kullanabilirim arkadaşlar. Şimdi eşiği açtım, içeri girdim, ortada duran uzun bir masaya çarptım. Şimdi masaya çarpmak bir şeye değmek, bir şeye dokunmak, bir şeye vurmak anlamında kullanılmış. Ne diyorum? Bu birinci anlamı. Şimdi bazen diyor ki mesela çarpmak sözcüğü kaç farklı anlama gelecek şekilde kullanılmıştır diyecek mesela size. Orada ne yapacaksınız? İşte aşağıda mesela sayı verecek. 1, 2, 3, 4. İşte atıyorum 1 ve 2 aynı anlama geliyorsa 3 farklı anlamda kullanılıyor diyeceksiniz. Ya da 4 farklı anlama gelecek şekilde, farklı anlama gelecek şekilde kullanılıyorsa o zaman 4 farklı anlama gelecek şekilde kullanılıyor diyeceksiniz. Şimdi bir diğer cümleye kattığı anlam yeşil direkte yatan evliya hepinizi çarpar. Yani bir şekilde varlığına inanılan bir gücün öfkesine uğramak. Yani bir şeye inanıyoruz ya, inanç sebebiyle ondan etkilenmek gibi düşünebilirsiniz aslında. Şimdi köprüden denizi seyredenlerin cüzdanını hep çarparlar. Yani aslında hırsızlık yapmak, dolandırmak anlamında kullanılmış burada. Bu da üçüncü anlam.
Çarpmak kelimesi. Dördüncü anlamına bakalım. Güzel halk türkülerinde beni çarpan şey, yani beni çarpan şey, yani beni etkileyen şey demek istiyor arkadaşlar. O yüzden bu da dördüncü anlamında kullanılmış. Yani çarpmak sözcüğünü ben dört farklı anlama gelecek şekilde kullandım. Atıyorum şuradaki hani beni çarpan şey diyor ya. Hemen şu, şimdi beni çarpan şey diyor ya. Mesela burada etkilemek anlamında kullanmış. Şimdi size diyor ki mesela işte çarpmak kelimesi kaç farklı anlama gelecek şekilde kullanılıyor diyelim. Mesela dedim ki onu görünce birden çarpıldım diyor. Yani aslında ondan etkilendim demek istiyorum aslında. Yani bu da atıyorum bunu 5. cümle olarak verdi. Ama siz şimdi etkilemekle onu görünce çarpıldımla şuradaki anlamıyla aynı anlamı taşıyor cümleye kattığı anlam. O yüzden ne diyeceksiniz? 4 farklı anlama gelecek şekilde kullanılıyor diyeceksiniz mesela. Tamam. Dikkat ediyorsunuz. Şimdi sözcükler arası anlam ilişkileri arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz. 4. sınıftan beri gördüğünüz sesler, eş sesli, eş anlamlı, zıt anlamlı. Şimdi eş sesli ya da diğer bir adıyla sesteş kelimeler. Şimdi yazılışları aynı ama cümlenin anlamına göre farklı anlam oluyor aslında. Yazılışları aynı, okunuşları aynı ama anlamları farklı olan kelimelere eş sesli kelimeler diyorum. Ya da diğer bir adıyla sesteş kelimeler diyorum. Şimdi bu yaz bana mektup yaz. Şimdi burada yaz sözcüğü yazmak anlamını, yazma eylemini belirtiyor arkadaşlar. Ama kırlarda kır ata binmeyi severim diyorum. Buradaki kır kelimesi sesteş bir kelime. Şimdi bir şuradaki hatta şöyle bir altını çizeyim şunları. Şimdi bak bu yaz bana diyor. Bu mevsim olarak yazı kastediyorum. Ama mektup yaz, yazmak eylemini belirtiyor. Yani bunlar sesteş kelimeler. Sesteş kelimeleri çok anlamlılıkla karıştırmıyorsunuz arkadaşlar. Çok anlamlılık cümleye kattığı anlama bakıyoruz. Tamam? Onunla karıştırmayın. Kırlarda kır ata binmeyi severim. Kırlarda burada hani şey olarak ormanlık alanı kastediyorum aslında. Ama kırlarda kır ata binmeyi aslında kır orada yani beyaz ata binmeyi kastediyor aslında. Evet ama şurada eş seslilerde şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdi benim şapkalı ağlarım var ya da sap şapkalı kelimelerim var değil mi? Harflerim var. Onları sesteş olarak kabul etmiyorum. Şimdi mesela bir adet var, bir de adet var. Yani gelenek görenek anlamında. Bir de adet tane anlamında var. Yani eğer şapkalı ağsa onları sesteş olarak kabul etmiyoruz. Ya da kar var, bir de kar var. Şimdi kar ve kar. Şimdi kar elde etmek, bir de normal mevsim olarak yani yağan kar var. Bunlar sesteş değil arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Ha, hala ve hala. Şimdi bunları sesteş kabul etmiyoruz arkadaşlar.
Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet, karşıt anlamlı kelimeler ya da zıt anlamlı kelimeler. Bir kelimenin tersine biz ne diyoruz? Zıt anlamlı kelime diyoruz arkadaşlar. İşte iyi, kötü, güzel, çirkin, doğru, yanlış. Bunların hepsi zıt anlamlı. Şimdi bazen size uzun bir cümle veriyorlar. Zıt anlamlıyı bulmanızı istiyorlar atıyorum. İşte birini başta veriyor, birini sonda veriyor mesela. O yüzden sorularda öyle kısa cümleler beklemeyin. Bazen uzun bir paragraf veriyor. Onun içinde bulmanızı istiyor. O yüzden cümleleri ve paragrafı iyi okumanız gerekiyor aslında. Şimdi gelen gideni aratır. Gelmek ve gitmek arasında bir zıt anlam var. Ya da var, var veya yok. Bunlar zıt anlamlı. Şimdi bir kelimenin olumsuzu onun zıttı değildir arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz zaten. İşte atıyorum gelmek, olumsuzu gelmemek ama gelmemek onun zıttı olmaz. Gelmenin zıttı ne olur? Gitmek olur arkadaşlar. Tamam. Evet, eş anlamlı ya da anlamdaş sözcükler. Bir de şurada yakın anlamlı var. Bunları ben bir karşılıklı anlatacağım arkadaşlar, karıştırmamanız için. Şimdi eş anlamlı ya da diğer bir kelimeyle anlamdaş sözcükler. Şimdi bunlar da yazılışları ve okunuşları ne olacak? Farklı olacak ama anlamları aynı olacak arkadaşlar. Şimdi zamir, diğer adı adıl aslında. Ya da okul yerine mektep diyoruz mesela. Ya da fiilin yerine eylem diyoruz. Zarfın yerine belirteç diyoruz. Sıfatın yerine ön ad diyoruz mesela. Bunların hepsi eş anlamlı. Şimdi bir cümlede eş anlamlısını kullanmanızda bir sıkıntı yok. Tabii ki de farklı şeylerde kullanmanız bir anlatım bozukluğu yapar ama atıyorum mesela bugün zamir konusunu işledik deseniz bir sıkıntı yok. Bugün adıl konusunu işledik deseniz de bir sıkıntı yok. Yani eş anlamlılıkta kelimenin eş anlamlısını kullanmanızda herhangi bir sıkıntı yok. Yani ya da bugün okul var dediğim zaman okul yerine bugün mektep var demenizde bir sıkıntı yok arkadaşlar. Herhangi bir anlatım bozukluğu ya da herhangi bir yazım hatası vesaire olmaz. Zarf ve belirteç fiilleri, eylemleri etkiler demiş. Şimdi zarfın yerine belirteç demeniz tek sorun yok. Ya da fiil yerine sadece eylem getirmenizde bir sıkıntı yok. Parantez içerisinde tabii ki vermenizde de bir sıkıntı yok. Ama ayrı ayrı vermeniz bir anlatım bozukluğu olacak zaten. Mesela tümcenin eş anlamlısı cümledir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ama dediğim gibi şimdi yakın anlamlılık var. İkisini karşılıklı karıştırmamanız için vereceğim. Şimdi yakın anlamlı kelimelerin aslında yazılışları farklı ama şimdi biz bir kelimeyi normalde cümlenin yerine göre kullanmamız gerekiyor ki doğru bir anlam çıksın. Yakın anlamlılıkta onu veriyor aslında bize. Yani bana diyor ki kelimeyi doğru yerde kullan diyor. Yani kelimenin cümlede gidişatına göre doğru yerde kullan diyor bana aslında. Şimdi eş dost mesela. Şimdi bunlar yakın anlamlı. Sen şimdi eş dost aynı şey mi normalde baktığın zaman? Değil. Cümlenin yerine göre kullan diyor bana. Ya da darılmak ve gücenmek.
Şimdi darılmak ve gücenmek birbirlerine benzer ama aynı anlamı tamamen vermiyorlar. O yüzden yakın anlam diyoruz aslında biz ona. Şimdi korkak ve çekinmek arasında aslında nasıl bir anlam var? Yakın anlamlılık ilişkisi var. Ama şimdi yakın anlamlılıkta, eş anlamlılıkta şuna dikkat ediyorsun. Eş anlamlılıkta kelimenin yerine başka bir kelime, yani eş anlamlısını getirebiliyorum. Ama yakın anlamlılıkta kelimenin yerine yakın anlamlısını kullanamam. Çünkü anlatım bozukluğu olur. Neden? Çünkü cümlenin yerine göre kullanman gerekiyor onu. Şimdi oldum olası bu işler böyle yapılır. Oldum olası. Kendimi bildim bileli böyledir buranın havası. Bunların hepsi nasıl? Yakın anlamlı arkadaşlar. Darılmak, gücenmek, eş, dost, bunların hepsi yakın anlamlı arkadaşlar. Yerinde kullanmam gerekiyor. Evet, bir diğeri nitel ve nicel anlamlı kelimeler. Şimdi nitel, şimdi nicel şuradaki cetvelden aklınıza gelebilir. Ben kalemi almamışım çünkü. Evet. Dur. Hatta şöyle yapalım. Evet, kalemi de alayım. Şimdi nitel ve nicelde şuradaki niceldeki cetvelden aklınıza gelsin. Cetveli elinize aldığımız zaman ölçüm yapabiliriz değil mi arkadaşlar? Ölçüm yapabiliyorum. Nicelde eğer cümlede sayılabilen, ölçülebilen bir ifadeyi bana veriyorsa nicel anlamdır. Ama ölçemiyorsam, sayamıyorsam o zaman nitel anlamdır diyeceğim arkadaşlar. Şimdi burada da yine Türkçe devreye giriyor aslında. Çünkü cümlenin anlamına göre, gidişatına göre nicellik veya nitellik kazanabilir aslında. Şimdi mesela şöyle dersem, bu oda çok geniş dersem buna ölçüm yapabilirim oradaki geniş kelimesine. Hani bir metreyi alıp ölçüm yaptığım zaman bir ölçüm yapabildiğim için bu nicel anlam olur. Ama çok geniş düşünceli biriydi dersem oradaki düşünceyi ölçemiyorum, hesaplayamıyorum. O yüzden ona nasıl bir anlam kazandı derim? Nitel anlam kazandı derim. Tamam, bu önemli. Niceldeki cetvelden aklınıza gelebilir arkadaşlar. Şimdi bakalım örneklerimize. Şimdi ağır bir koku odayı sarmıştı. Atladım da aslında açmıştım. Açayım şöyle kalem. Ağır bir koku, hemen altını çiziyorum ağırı. Ağır paketler. Şimdi bak bir kelimeyi birden fazla yani hem nicel hem nitel yapabilirim cümlenin gidişatına göre. Ağır bir koku odayı sarmıştı. Ağır bir koku sadece ölçüm yapamıyorum. Kokuyu alabiliyorum. O yüzden buradaki nitel anlam. Ama ağır paketler taşımaktan yoruldum derken ağır pakete biz bir şeye koyup ölçebiliriz teraziye, değil mi? O yüzden bu nasıl anlam? Nicel anlam. Uzun uzun yolları açtım. Uzun uzun yolları, diğeri de uzun lafın kısası. Uzun uzun yolları açtım derken yolun uzun olmasını yine ölçüm yapabilirim. Buradaki nicel. Ama uzun lafın kısası, bunların hepsi birer oyun dediğim zaman burada artık ölçemediğim bir hal aldı. O yüzden nitel anlam dedik arkadaşlar. Tamam. Evet. Aa, nereye gitti?
Nereye gitti? Evet, buradaymış. Evet, şimdi bu şekilde nitel ve nicel hemen sorularımıza bir bakalım arkadaşlar, sorularımıza. Soruları ben çözerken ilk önce kendiniz çözüyorsunuz. Beni durduruyorsunuz. Daha sonra çözümü dinliyorsunuz. Tamam? Bunu önceki videolarda söylemiştim. Yine aynı şekilde devam edeceğiz öyle. Şimdi çıkmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde elde edilmek anlamında kullanılmıştır? Şimdi çok anlamlılık sorusu. Yani çıkmak sözcüğünü ben birden fazla anlama gelecek şekilde kullanabiliyorum. Ama benden elde edilmek anlamında kullanmamı istiyor. Şimdi 1 kilo incirden 300 gram reçel çıktı. Diğerine bakalım. Salim Bey az önce evden çıktı. Şimdi evden çıkmak yani elde edilmek olamaz. O yüzden Bursa gitti. Bu sözler sebebiyle adeta çileden çıktı. Çileden elde edilmek gibi bir şey zaten olmaz. Gitti. Kış çıktı, nihayet yaz mevsimine erişti. Kış çıktı derken kışı biz elde etmiyoruz arkadaşlar. Gitti. Ama 1 kilo incirden 300 gram reçel elde edilir demek istiyor aslında. Oradaki çıkmak sözcüğü elde edilmek anlamında kullanıldığı için cevabımız Adana seçeneğiydi arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz. Hemen bakalım. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözler hangisi yakın anlamlıdır demiştik. Bak, yakın anlamlılıkta kelimelerin yerine yakın anlamlısını kullanamazdım. Bu çok önemli. Ama eş anlamlılıkta kelimenin yerine eş anlamlısını kullanmanızda herhangi bir sıkıntı yoktu. Adalet ve merhamet duygusuna sahip bir insandı. Şimdi adaletli olması bir insanın ve merhametli bir insan olması sizce olur mu? Yani bir insan adaletliyse merhametli mi olur? Olmaz. Yani niye yakın anlam olsun ki? Olmaz. O yüzden gitti arkadaşlar. Şiir ve roman okumaktan hep keyif aldım. Şimdi şiir ve roman sizce aynı şey mi? Şiir ikili yazılabilir, dörtlü yazılabilir, üçlü yazılabilir ama da roman düz yazı zaten. Hiçbir şekilde aynı anlamı vermez. O yüzden yakın anlam değil, gitti. Ona küstüm ne de darıldım. Şimdi küsmek ve darılmak yuvarlak içine aldım. Çok çalıştı, nihayet başardı. Şimdi çalışmak ve başarmak arasında herhangi bir yakınlık var mı sizce? Yok tabii ki. Yani çalıştığımız zaman başarılı olabiliriz. Evet ama yani çalışmakla başarı niye olsun? Olmaz. Ama küsmek ve darılmak arasında yani birbirlerine benzer, yakın bir anlam. O yüzden nasıl diyoruz? Yakın anlamlı kelimelerdir diyoruz. O yüzden cevabımız Ceyhan. Evet, son sorumuz, üçüncü sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük nicel anlamı taşımaktadır diyor. Nicellik neydi? Sayılabilen, ölçülebilen. Niceldeki, C'deki neyden aklımıza gelecekti? Cetvelden aklımıza gelecekti. Şimdi nefis yemeklerden doya doya yedik. Şimdi nefis yemek, nefisin altı çizili burada. Nefis yemek derken biz burada ölçüm yapamayız. O yüzden Buradakine nitel derim. O yüzden Adana'yı gönderdim. Bu dev iş makineleriyle çalışmak çok keyifli. Bunu tutuyorum. <laughs> Bunu bekletiyorum. C'ye geçiyorum. Reşat Nuri'nin mükemmel anlatımı. Mükemmel anlatımı ölçüm yapamam değil mi? O yüzden nitel anlam yani Ceyhan'da gitti. Nitelikli bir kitabın özgün olması gerekir derken nitelikli bir kitabın olması yine ölçüm yapamam. Yani nitel. O yüzden Denizli'yi gönderdim. Ama dev iş makinesi derken bunu biz ölçebiliriz devliğini. O yüzden buradaki nicel olur. O yüzden cevabımız Bursa seçeneği olur arkadaşlar. Arkadaşlar çok anlamlılık bu şekilde. Eş anlamlı, zıt anlamlı, çok anlamlılık, daha sonra neyi gösterdik? Yakın anlamlılık, nicel ve nitelliği de gösterdik. Bu şekilde bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir ve videomuz umarım sizler için faydalı olmuştur. Eğer benimle özel ders almak isterseniz ya da hocam aklıma bir soru takıldı yardımcı olabilir misiniz derseniz bana dln.dkn.dd@gmail.com mail üzerinden ya da dilan.dkn2n şeklindeki Instagram sayfam üzerinden DM yoluyla iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Mail adresimiz ve Instagram sayfam açıklamalarda var. Kanalımıza video yükleyerek öğrencilerimize, eğitime ve aile bütçesine katkıda bulunmak isteyenler, öğretmenlerimiz için de bir fırsatımız var. Video açıklamasındaki talimatları izleyerek kanalımıza ulaşabilir ve kendi videolarınızı bizimle paylaşarak yayınlanmasını sağlayabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz ve arkadaşlarınızın da faydalanmasını istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.